Evet, merhabalar. Bugün fırında patates pasta yapacağız. Bunun aslında birçok versiyonu var. İtalya'da dünyaya yayılmış bir yemek türüdür bu. Ama biz bizim patatesimiz, bizim ürünlerimizle yapacağız. Çünkü dünyada yapılan birçok şeyin ülkemizde de versiyonları zaten var ve bizim ürünlerle çok daha iyi olacağını düşünüyoruz biz. Anadolu mutfağını çekerken o kadar önemli ve değerli ürünlerimizin olduğunu gördüm ki, yani dünyada yapılan her şeyin bizim ürünlerle çok daha iyi yapılacağını gördüm. Onun için bugün de bu versiyonlardan bir tanesini yapacağız ve göreceğiz hep beraber. Bunun için bize bir patates lazım, bir iki tane peynir çeşidi lazım. Sevdiğiniz peynir çeşitlerini koyabiliyorsunuz. Patatesi isterseniz küp küp kesip kızartıp kullanabilirsiniz. İsterseniz haşladıktan sonra rende olarak yapabilirsiniz. Ben size rende olanı, daha kolay olan, daha hafif olan şeklini yapacağım. Ve de salam olmazsa olmaz. Bunlar benim ekstra tat ve lezzet katsın diye kullanacağım çıtır soğanlar, karabiberimiz var, tuzumuz mutlaka var, kırmızı biberimiz olacak ve tabii yumurta. Madem ki pasta dedik, pastanın içinde yumurta olmazsa onun ruhu olmaz. Şimdi bunlar için malzemelerimiz hazır. Bir kabımız var. Şöyle bir başlıyoruz. Önce haşlanmış olan patateslerimizi alacağız. Patateslerimizi aldık. Peynirimiz kaşar ile artı daha sütlü bir peynir de kullanabilirsiniz. Yani dil peyniri ve kaşar peynirini karışık olarak kullanabilirsiniz. Tuzumuzu alalım. Karabiber, kırmızı biber. Sonrasında 5 tane yumurtamızı da bunun içine koyuyoruz. Şuradan biraz çıtır soğanlarımızdan alalım. Bu da bambaşka bir aroma verecek. Emin olabilirsiniz. Biraz maydanoz. Sonrasında da çili biber. Onu da doğradım burada. Renk, aroma ve çok iyi hafif bir acılık verecek. Şimdi bütün bunların hepsini bu şekilde harmanlayacağız. Malzemelerimizin yoğurma işlemi tamamdır. Pasta kabımızı aldık. Tereyağımızla bir güzel her tarafını çok güzel bir şekilde iyice hiç boş yer bırakmayacak gibi güzelce yağlayacağız. Çünkü yapışmamasını, sonra pasta gibi güzelce çıkmasını istiyoruz. Güzelce yağladıktan sonra artık içimizi yerleştirmeye başlayacağız. İçimizin yarısını tabana koyacağız. Sonrasında salam kullanabilirsiniz. Jambon kullanabilirsiniz. Çok güzel bir füme et kullanabilirsiniz. Ben füme kullanıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet. Sonra ikinci katımıza geçiyoruz.
Özellikle kahvaltılarda mutlaka yapın, deneyin ve göreceksiniz çocukların ben her sabah bundan istiyorum diyeceklerini göreceksiniz. Şimdi bir fırına gidelim. Şimdi fırına gidiyoruz. Muhteşem oldu. Nar gibi kızardı. Bütün öğünlerin özellikle de kahvaltının vazgeçilmezi olacak. Çocuklar, anne her sabah bize bunu yap. Ne yap? Patates pasta yap diyecekler. Bakalım nasıl olmuş? Patates pastamızın kalıbını çıkaralım. Vay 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 ya. Şöyle bir de keselim. Aman Allah'ım. Yıkılıyor. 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 Ay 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 ay. Çocuklar, anneniz yapsın mı? Bence yapsın. Harika oldu. Sizi seviyorum. Ülkenin, güzel ülkenin güzel geleceği çocuklar. Sizler için çok daha güzel şeyler yapacağım. Hadi afiyet olsun.